With you. 10 more minutes, 10 more minutes with you.
Gelelim şimdi PUBG'ye. Kankam, ne haber? Nasılsın, iyi misin? Tekrardan aranızdayım. Arkadaşlar, kanala hala abone olmayan kardeşlerim varsa, kanala abone olursa ve bu videoya atabildiğiniz kadar yorum ve beğeni atarsanız gerçekten beni mutlu edersiniz. Sesim videoda çıkmamış ne yazık ki, ben de seslendirme yapmak istedim. Yani sizi böyle sesimden <laughs> uzak bırakmak istemedim. Arkadaşlar bu arada şunu söylemek istiyorum. YouTube'da gerçekten çok güzel desteklediniz beni. Hepinize çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Allah razı olsun. YouTube'daki hedefim 100K olmak. Eminim ki bir gün 100K olacağım ve o güzel sayıyı da orada göreceğim ve kutlamayı yapacağım.
Marked a location.
Neyse devam edelim. Oo bak burada benim takım arkadaşım bayıltmış. Bekle bekle geliyorum kanka. Şimdi burada ben birazcık duvar yapıyorum arkadaşlar. Bana hiç kızmayın yani. Lütfen kızmayın.
I need consumables.
Çünkü kendime orada güvenemedim. Kendime güvenseydim o adamı çok rahat bir şekilde rushlardım ve almaya çalışırdım. Ama kendime güvenemediğim için ne yazık ki rushlamadım. Bu adam da zaten manyak gibi sıkıyordu bana. Dedim en iyisi ben bunu birazcık böyle pikleyeyim. Sonra kendimi geri göstermeyeyim falan gibisinden bir şeyler düşündüm orada. Bak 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 oradalar. Ya bu videoda sesim çıkmamış arkadaşlar. Çıksaydı gerçekten güzel maçtı. Toplamda 30 leş aldık.
Marked a location.
30 kill aldık yani toplamda. Ben 20 kill aldım. Takımımda 10 kill aldı. Bu şekilde güzel maç atmıştık. Eğer sesim çıksaydı, ne yazık ki sesim çıkmamış. İşte onların sesi çıkmış ama benim sesim çıkmamış. Neyse sıkıntı yok ya. Zaten ben birazcık oyunun sesini kısarım programdan. Kendi sesimi birazcık daha yükseltirim. Sizlerle sohbet etmiş olurum. Arkadaşlar benden ne tür içerikler bekliyorsunuz? Hani YouTube'da ne tür içerikler paylaşayım? Nasıl şeyler paylaşayım? Hani böyle vurmalı kırmalı mı olsun?
I'm out. Need ammo.
Mesela iyice fight mı olsun? Bir sürü fight videosu mu atayım? Yoksa eğlence videosu da gelsin mi? Ya da ikisi de bir arada mı gelsin? Hani karışık mı gelsin? Hani ne tür içerikler benden bekliyorsanız gidin yorumlara yazın abi. De ki Batuhal abi işte şöyle şöyle video çeker misin? Ben bakarım, eğer çekebileceğim bir videoysa zaten çekerim, merak etme. Arkadaşlar bu arada Instagram adresimi de söylemek istiyorum. Bak buradaki vuruşa iyi bak ama bak. Bak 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 buradaki vuruşa iyi bak. Bak bak bak.
Bak şimdi mavilendin kankam, hadi bakayım. Gerçekten güzel vurdum. Instagram adresim Batuhalpubg. Haberiniz olsun. Instagram'a Batuhalpubg yazarsanız zaten benimle iletişime geçebilirsiniz.
Watch out.
Burada nasıl bayıldığımı anlamadım. Harbiden yani burada nasıl bayıldım ben görmedim. Adamı dahi görmedim. Adam direkt geldi. Beni bayılttı ya. Allah helal olsun. Ama sonrasında ne oluyor? Bak şimdi kankam. Kalktım, adamları rushlıyorum burada. Dedim ki ben bunları rushlayıp alırım. Elimde M24 varken adama bir yakalandım. Yemin ediyorum burada var ya, zor kurtardım paçayı ya. Bu arada arkadaşlar şu an saat sabahın 6.30 falan.
Thank you.
Ben bu videoyu yapıyorum sizlere. Bu videoyu yaptıktan sonra kahvaltı yapıp işe gideceğim.
Bizimkilere bot alıyor. Yok kanka.
Yani siz düşünün.
Okay.
Dedim Batuhan yat biraz daha uyu.
Abi fişek var.
Sonra aklıma video geldi. Hani bu videoyu benim seslendirme yapmam gerekiyordu. Çünkü sesim çıkmamış dedim ya. Dedim kalk dedim.
Abi burayı biz bayağı güzel temizledik.
İnsanlara söz verdim dedim sabah atacaksın diye videoyu. Kalktım, elimi yüzümü yıkadım. Daha kahvaltı bile yapmadan geldim. Şu an video seslendirmesi yapıyorum. Yani gerisini sen düşün kankam artık yani. Dedim ki kardeşlerim beklemesin beni.
Abi vuralım mı?
Bak buradaki vuruşu iyi izle kanka. Bak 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 bak. Hop, hadi bakayım be. Bu arada arkadaşlar, beni buralara kadar izleyen kardeşlerim varsa yorumlara M24 Batuhal yazabilirler mi acaba?
Abi
Çok merak ediyorum. Beni buralara kadar kimler izledi? Şimdi zaten anlayacağız kimlerin izleyip izlemediğini. Ama var ya, eğer M24 Batuhal yazmayan olursa gerçekten kırılırım be kankam.
Okay.
Harbiden kırılırım. Benim anlamadığım konu şu. Bak şimdi. Ben az önceki adamı M24 ile bayılttım ya. Adamın yanına gidene kadar adam ölmemiş kanka. Yani sen nasıl ölmedin kurban olayım. Bak şimdi bak. O kadar gittim dolaştım denizde yüzdüm. Adam geldim, adam hala burada. M24 ile vurdum, adam daha yeni ölüyor.
Marked a location.
Yani ben olsaydım kanka herhalde saniyesinde gitmiştim. Burada da bir M24 deneyeyim dedim.
Watch out.
M24'ü atamadım. Sonra benim takım zaten bu ağacı falan temizledi direkt adamları.
<laughs> bu loot görünce.
Kanka burada adamlar bir geliyor. Bak burada adamlar bir geliyor. Yemin ediyorum aşırı derece korktum.
I need consumables.
Ama Allah'tan adamlar öyle çok fazla hani seri olmadığı için hemen rahat bir şekilde alabildik.
Scope.
Burada yine her zamanki gibi M24 denedim tabi. M24 denemezsem olmazdı. Güzel güzel bunları da aldık. Kalk 14 leşim oldu benim kankam. Şu an toplamda 14 leşim var.
Dur bakalım. Burada yemin ediyorum öyle bir vuruş yaptım ki bak izle. Bak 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 bak. Eğer burayı beğendiysen yorumlara uçan Batuhal yazabilirsin. Harbiden efsane olmamış mı Allah için? Aga uçtum. Adamın direkt nereden baksan yani kafasına konacaktım ya. Bu arada arkadaşlar eğer bilmeyen kardeşlerim varsa veya videoyu ilerleten kardeşlerim varsa şunu söyleyeyim. Bu videoyu seslendirme olarak kaydediyorum. Çünkü videoda sesim çıkmamış ve ben de sessiz olarak atmak istemedim. Hani arkaya bir tane müzik ekleyip atabilirdim. Ama dedim ki ya kankam, kardeşlerim benim sesimi seviyor.
Marked a location.
Kankam deyişimi seviyor. Dedim boş ver müziği dedim. Müzik falan ekleme. Git seslendirmesini yap. O şekilde at. Zaten onlar kanala abone olmuştur.
Watch out.
Hatta çoktan beğeni bile atmıştır. Bir sürü yorum atmıştır. Yani yorum atmak bedava kankam. Bence atarsın oraya bir sürü. Acaba bu videoya kaç yorum gelir? Kaç yorum gelir? Bence 500 gelir ya. Akşama kadar 500 yorum gelir mi? Akşama kadar gelmez kanka 500. Akşama kadar gelmez. Keşke gelse ama gelmez. Burada var ya efsane derece sıkıştım. Yani kendi hatam yüzünden ölüyordum arkadaşlar. Bakın şimdi.
Body yedi.
Bir tane bot var şurada. O botu dedim ki vurayım hemen. Bu arada 6x'i artık 3'e falan çekmiyorum. Hani düz 6x olarak atıyorum. Bu M7 olsun, AK olsun, M4 olsun, Scar olsun. Hani hepsinin aynısını yapıyorum. Ama şunu fark ettim. 4 parmağa geçtikten sonra gerçekten kendimi geliştirdim. Aynı zamanda dediniz ki bana abi işte 6x'i 3'e çekmeden kullanmaya başla. Onu da yaptım. Şimdi bana jiroskop kullan diyorsunuz. Hani jiroskopu aslında kullansam gerçekten çok çok iyi oyuncu olabilirim.
Helal.
Ama gerek duymuyorum çok fazla arkadaşlar. Hani siz zaten beni buralara kadar oyunculuğum yüzünden desteklemediniz ki. Beni abi olarak gördünüz. Beni sevdiniz. Beni sevdiniz siz. Parmaklarımı değil, oyunculuğumu değil. Siz zaten bu yüzden desteklediniz beni. Neyse devam edelim kankam. Bak şimdi bak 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 bak. Buraya çok güzel bir şekilde geldik. Bir tanesini bayılttım. Baktım diğeri de pencereden bakıyor kankam. Direkt onu da aldım. Hadi bakalım dedi. Bak lan sen ne yapıyorsun? Ya benim takım da ayrı. Allah'ım yarabbim. Garip garip hareketler yapıyorlar. Biri çatıya çıkıyor zıplıyor.
Tamam abi.
Biri kapıdan tırmanmaya çalışıyor. Kapıyı kırıyor. Neden çıkamıyorum diyor. Neyse kankam devam edelim.
Okay.
Kaç kişi kaldı?
Tamam abi.
Son bir kişi kaldı arkadaşlar. 19 leşim var. Evet adamlar çok fazla güçlü, hani bir rakip olmayabilir. Ama zaten sezonun başındayız. Hepiniz biliyorsunuz. Ve ben çalıştığım için çok fazla öyle sezonu vakit ayıramıyorum. Hani rank kasamıyorum. Eğer çalışmasam emin olun ki ben her sezon zaten Fatih olurum.
I'm really sorry.
Daha önceki hesabımda da Fatih oldum.
Burada az sonra bir vuruş yapacağım. Diyeceksin ki abi eline koluna sağlık abi diyeceksin bana. Bak şimdi kankam. Ben bu evi işaretledim. Dedim ki adam kesin bu evdedir diye. Neyse bu eve giriyoruz ufaktan böyle. Girdim falan. Baktım ortada kimse gözükmüyor. Dedim ki çatıya çıkayım. Bak şimdi kankam burada çatıya direkt çıkıyorum. Çatıya çıktıktan sonra uzaktan bir mermi geliyor kanka. Aa, ben de diyorum ki sen misin la o sıkan? Ne yazıyor la orada diyorum. <laughs> Gidiyorum kanka adama bir tane vuruyorum zaten adam gidiyor. Bak şimdi bak burayı iyi izle. Burada ağrı kesicimi basıyorum ben güzel güzel.
Abi sen falan mı?
Abi
Hiçbir suçum yok kanka,
Ha.
erkeğe bak.
kimseye zararım yok. Bak burada sıkıyor. Bir bakıyorum adamı direkt görüyorum ve dank diye vuruyorum kanka.
Erkeğe bak. Abi sıkalım mı sen?